İstanbul'un fethine giderken birkaç aşamalardan geçildi. Yani bir anda böyle İstanbul'un surlarının önüne gelinip şehir kuşatılmadı. Takdir edersiniz ki zaten böyle de olması pek mümkün değil. Bu tür büyük fetihler böyle bir bardağın su dolması gibidir. Hani bardak yavaş yavaş dolar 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 dolar, en son artık son bir damlayı da atarsınız bardak taşar ya. Aynı o şekilde o bardağın son damlasına eklenen şey, o bardağın taşması aslında İstanbul'un fethi. Bu sürece gelene kadar adım adım süreçlerden geçildi. Aslında baktığınız zaman ilk defa İstanbul Yıldırım Beyazıt döneminde kuşatılıyor. Hem de iki kere kuşatılıyor. Osmanlı tarihinde toplam beş defa İstanbul kuşatılmış. Bunun ikisi Yıldırım Beyazıt, bir tanesi Musa Çelebi, bir tanesi Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci. Murat. En son ise Fatih Sultan Mehmet tarafından, yani beşinci kez İstanbul kuşatıldı. Tabii onların alamadığı, yani Yıldırım Beyazıt'ın, Musa Çelebi'nin, ondan sonra ikinci. Murat'ın alamadığı İstanbul Fatih Sultan Mehmet tarafından alındı. Burada tabii ki de belli başlı bazı kaynaklar var. Bunu alınmasındaki sebeplerden. Onların en başında, yani Fatih Sultan Mehmet'e bu fethin nasip olmasının en başlı sebeplerinden bir tanesi hiç şüphesiz fotoğrafta gördüğünüz Yıldırım Beyazıt'ın inşa ettiği Anadolu Hisarı'nın tam karşısına inşa edilen Rumeli Hisarı'dır. Bu hisar İstanbul Boğazı'na en dar noktası olan yere inşa edilmiş ve buradan Boğaz'ın geçişi engellenmiştir. Böylelikle Bizans her ne kadar etrafında Marmara Denizi, Haliç Boğazı, İstanbul Boğazı ve Karadeniz olsa da hiçbirinden faydalanamamıştır. Osmanlı tamamen denizlere hakim olmuştur. Böylelikle İstanbul çok rahat bir şekilde kuşatılmış ve Osmanlılarla Bizans baş başa kalmıştır. Çünkü bir kuşatmada, bir savaşta en önemli şey karşı taraf, senin düşmanın olarak gördüğün kişinin başkalarından yardım almasını engellemektir. Bunu yaptığın zaman o fetih çok kolay bir şekilde halledilir. Mesela bizim günümüzde yakından bir örnek vereyim. İşte yanı başımızda Suriye var. on yıllardır savaş var. on yıllardır biz oraya bir müdahale etmek istiyoruz. Sözümüzün geçmesini istiyoruz ama bir türlü ne oluyordu? Nasip olmuyordu. Ne zaman ki Suriye'nin ittifak kurdu, işte Rusya'ydı, İran'dı, bunlar zayıfladılar. İşte İran İsrail'le yaptığı mücadeleden zayıfladı. Rusya Ukrayna ile yaptığı savaştan dolayı zayıfladı. Suriye kime kaldı? Bize kaldı. Bunun gibi düşünün yani. Tek bir kurşun atmadan Suriye'yi bütün çoğunluğuna hakim olduk. İşte bu da aynı şekilde öyle. Bizans tek başına yalnız kalması gerekiyor. Hiç kimseden destek almaması gerekiyor ki rahat rahat Bizans'ı fethedebilelim. İşte o Bizans'ı yalnız bırakmanın ilk adımı Rumeli Hisarı'nı inşa etmektir. İşte Fatih Sultan Mehmet gerçekten çok inanılmaz bir derecede hızlı bir şekilde, bazıları diyor ki üç ay, bazıları diyor ki altı ayda inşa edilmiş ama en yüksek süre altı ay. E, hadi biz onu altı ay diye kabul edelim. altı ayda inşa edilmiş devasa bir hisar burası arkadaşlar. Yani normal bir şey değil. Bu kadar hızlı inşa edilmesinin sebebi gayet basit aslında. Yani çok böyle mucizevi bir şey aramaya gerek yok. Şimdi böyle e, ben her videoda da özellikle değiniyorum. Bazı işte din adamları çıkıyor cübbeli sarıklı böyle tarih yorumlamaya başlıyorlar. İşte Rumeli Hisarı diyor altı ayda yapıldı diyor. Melekler yardım etti diyor.
Mesela işte. Böyle şey yapıyor. Halbuki meleklik bir iş yok burada. İnanılmaz derecede güzel bir görev dağılımı var. Her kuleyi bir paşaya veriyor. İşte Zağanos Paşa'ya veriyor. Ondan sonra işte Çandarlı Paşa'ya veriyor her bir kuleyi. Herkes bir yerden bir iş ucunu tuttuğu zaman ne oluyor? Bitiyor. Bu kadar hızlı bir şekilde bitiyor. Yani inanılmaz güzel bir iş dağılımı var. Ve unutmayalım ki Rumeli Hisarı inşa edildiğinde İstanbul kuşatılmamıştı. Dolayısıyla kafa rahat yani. bin dört yüz elli iki yılında inşa edilmişti bu. Bir sene sonra biz geleceğiz. Yani İstanbul'un kuşatması esnasında Rumeli Hisarı inşa edilmeye kalksa zaten vakit yetmez. Kuşatmaya mı yapalım, Hisarı mı inşa edelim? O yüzden herkes bütün el birliğiyle verince, hani birlikten kuvvet doğar misali, hep beraber el verince ne oluyor? Hisar inşa edilmiş oluyor. Bu kadar basit yani. Öyle meleklere falan yardım etmesine gerek yok. Biz kendi işimizi kendimiz yapabiliyoruz işte yani çok şükür. Bakın Boğaz'ın en dar yeri altı yüz doksan sekiz metre. O kadar dar ki burası, ikinci köprü bile buraya yapılmış. Bakın görüyor musunuz? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Biliyorsunuz Boğaz köprüleri en dar yerlere yapılır böyle. Hani daha masraftan kısılması için. Burada işte görüyorsunuz. altı yüz doksan sekiz metreli en Boğaz'ın en dar yeri. Normalde şu yürüyüş yolu, şu bisiklet yolu ve şu da e, sahil yolu, iki şeritli bu. Bunlar yok. Normalde İstanbul Boğazı şuraya kadar geliyor. Yani surların önüne kadar. Öyle bir durum var. Tabii bu dolgu çalışması. Yani buradan nereden baksanız bir on metre dolgu çalışması var. Karşı taraftan da Anadolu yakasında da on metre bir dolgu çalışması var. Etti sana altı yüz elli metre gibi bir şey yani. Eskisinden daha da dar yani şu anda. Çünkü dolgu çalışması olduğu için. Bakın burada kuleleri görüyorsunuz işte. Zağanos Paşa'nın kulesi. Küçük Zağanos Paşa. Burada Saruca Paşa. Tamam mı? Ondan sonra burada Halil Paşa'nın kulesi. Çandarlı Halil Paşa. Bunların kulelerini görüyorsunuz. Herkes bir kuleden tutunca e ne oluyor? Bitiyor işte yani. Zaten en önemli, en zor şey burada kuleleri inşa etmek. Bu duvarlar zaten kolay, onlar hallediliyor. En zoru kule burada. E, kuleleri inşa ettim mi etrafında duvarlarla çevirdim, bitti. üç ayda altı ayda bitiyor işte bu. Bunun için ayrıca böyle bir şey aramaya gerek yok yani. E, böyle bir manevi bir şey aramaya gerek yok yani. Maneviyat her zaman çok önemlidir. Yani inanç olmadan savaş yapamazsın. Yani inanç olmadan bunu da yapamazsın zaten. Ama insan eliyle yapılan bir şeyi de inanca yormak çok böyle bir şey, tuhaf oluyor. Gerçeğini yansıtmıyor yani bir kere. Gerçekte bunlar herkes bir kule yapmış işte yani. Bu. İşte burada görüyorsunuz Küçük Zağanos Paşa Kulesi. Bu da Büyük Zağanos. Bu Küçük Zağanos Paşa Kulesi'nde çok güzel bir detay var. İstanbul'un ilk kitabesi. Osmanlılara ait Osmanlılara ait İstanbul'un ilk kitabesi. Tam burada duruyor. Bakın burada. Yakınlaştırdığımız zaman onu görüyoruz. bin dört yüz elli iki tarihi. Bakın şurada. Daha yakın var mı fotoğraf? Daha yakında var şurada. Ne yazıyor burada? Yüce Sultan ve Ulu Hakan Mehmet bin Murat Han mülkü daim olsun. Bu yüksek ve önleyici kalenin ve kulelerin inşasını saygın kulu ve büyük veziri Abdullah oğlu Zağanos Paşa emretmiştir. sekiz yüz elli altı senesi şeye göre, Hicri'ye göre tamamlanmıştır diyor.
Bir rivayete göre şöyle, Fatih demiş ki ilk kuleyi tamamlayan, yani ilk işini bitireni adına kitabe yazdıracağım demiş. Hani böyle bir tatlı bir yarışma gibi bir şey. Hani Zağnos Paşa bitirmiş burada. E, o yüzden bunun kitabesi var burada. Ama burada biraz tuhaflık var. Bu da o hikaye acayip. E, buradaki kuleler bakın bu küçük kule. Bu tabii ki de erken bitecek buna göre. <laughs> Veya diğerlerine göre. Dolayısıyla bu küçük kule yani bu böyle bir tatlı yarışma olduğu söyleniyor ama küçük kule tabii ki de erken bitecek yani. Öyle de bir durum var. Burada İstanbul'un işte diyorum ki bin dört yüz elli iki tarihli ilk kitabesini biz görüyoruz burada. Bakın bu da yandan görüntüsü. Tabii bu hisar inşa edilirken onu da unutma, onu da söyleyeyim şimdi buradayken. Bakın doğru çalışmasını görüyorsunuz burada. Yol, bisiklet yolu ve kaldırım. Bu hisar inşa edildiğinde en büyük sıkıntı nedir derseniz taştır. Hisarı inşa etmek sıkıntı değil. Hisarın inşa edilmesini veya geciktirilmesini en çok zorlayacak etken taşlardır. Madenler buraya çok uzak. Hali hazırda çok fazla taş da lazım burada. Burada devşirme taşlar kullanılıyor. Bizans dönemine ait bu devşirme taşlar. İşte zamanında burada bir kilise var. Bu kilise yıkılıyor veya köy evleri var. Bu köy evleri yıkılıyor veya daha önceden kalma kalıntılar var. Bunlar hepsi surlarda kullanılıyor. Rumeli Hisarı'nın surlarında. Biz bunları bugün görebiliyoruz. İşte Küçük Zağnos Paşa Kulesi'nde bakın bu devşirme malzemeleri, şu Bizans dönemine ait malzemeleri bakın burada gösteriyorum. Bunları kolaylıkla burada görebiliyoruz. Bu her yapılarda böyledir yani. Çünkü o dönemde taşı getirmek ağır olduğu için nakliyat sıkıntısı var burada. Yollar da yok o zaman. Genellikle bu deniz yoluyla insanlar hareket ediyor. E, deniz yoluyla da getirmek de çok sıkıntı. Çünkü maden denize uzak olabiliyor bazen. Dolayısıyla en güzeli burada devşirme malzeme kullanmaktır. Fatih de bu sarayı, şey, hisarı inşa ettiğinde burada gördüğünüz bakın devşirme malzemelerini kullanıyor. Burada mesela Bizans dönemine ait bir akantus yaprağını görüyoruz. Veya diğer ismi üzüm yaprağı da olabilir. Yani üzüm yaprağı formunda sütunlar bunlar. Bunlar çok güzel sütunlar gerçekten. Bakın burada da kullanılmış bir tane. Böyle kullanılıyor bunlar. İçeriye girdiğimiz zaman burada topları görüyoruz. Küçük küçük toplar. Tabii o dönemden kalma toplar mı bilmiyoruz. Ama küçük toplar bunlar. İşte bu toplar boğazdan izinsiz geçen gemileri vuruyordu. Öyle bir şey var yani. Bu sebeple ticari yola, deniz ticareti tamamen kapalıyor Bizans'a. Esasen karayolları zaten tamamen kapalı. Bursa'da bizim, İstanbul'da bizim, Üsküdar'da bizim, Silivri'de bizim. Tamamen kuşatılıyor yani şehir. Hem denizden hem de karadan. Normalde bundan önceki kuşatmalarda biz maalesef denizlere hakim değildik. O bir gerçek, onu bir itiraf edelim yani. Hakim olmadığımız için de ne oluyor? Denizden sürekli destek alabiliyor Bizans. Biz karadan kuşatıyoruz ama adamlar denizden destek alıyor. Tam açlıktan ölecekler. İşte iki tane Ceneviz ordusu geliyor. Ceneviz gemisi veya Venedik gemisi geliyor. Bizans'ı besliyor. E besleyince ne olacak? Sen geride kalıyorsun. Yani böyle kuşatma uzayıp duruyor. Mecbur kaldırmak zorunda kalıyorsun. Bundan önceki dört kuşatma böyle oldu işte. Ama bu Rumeli Hisarı inşa edilince artık denizde tamamen bütün ilişki kesiliyor. Bizans tek başına kalıyor. Ve gerçekten öyle yani tek başına artık.
Burada Hisar'ın Büyük, Büyük Zağnos Paşası, e, Paşa Kulesi'ni görüyorsunuz. Büyük Zağnos Paşa Kulesi. E, burada bir mescidi görüyorsunuz. Bu on yedinci yüzyılda inşa edilmişti. Yani Fatih döneminde inşa edilmemiş. Bu hisar şöyle, bu askeri bir karakol aslında burası. Fatih döneminde. Ve nereden baksanız yani Osmanlı'nın son dönemine kadar da böyle kullanılıyor. Burada bildiğiniz askerler var yani. Boğaz'ın güvenliğini koruyor. Yani yarın öbür gün işte bir yerden ani bir baskın gelir diye koruyorlar. Özellikle dördüncü Murat döneminde Kırımlılar şeyden geliyor. E, pardon Ruslar Kırım'dan geliyor. İstanbul Boğazı'na giriyorlar. İşte İstinye'yi, Bebek'i, işte Kandilli'yi orayı yağmalayıp gidiyorlar. İşte o yağmalamaya karşı da bu karakol, bu hisar, bu askeri üs o yağmalamayı da koruyor yani. Yani İstanbul'un fethinden sonra da Rumeli Hisarı işlevine devam ediyor. Burada şu anda restorasyonda Rumeli Hisarı. Burada şöyle bir sıkıntı var. Onu da söyleyeyim. Yani restorasyonu bitecek. İki seneye bitecek diyorlar. Çok kapsamlı bir restore ediliyor. İşte zamanında bin dokuz yüz altmışlarda deniz kabuğu falan kullanılmış burada restorasyonda. Beton kullanılmış. O dönemde öyle teknikler vardı. Onlar kullanılınca bu duvarlar iyice zayıflamış. Şimdi onlar kırılıyor, atılıyor. Günümüz e, harçları kullanılıyor. Şöyle bir sıkıntı var. Yani bu hisar açıldığı zaman bile şu anki durumunu söylüyorum ben sizlere. Şu anda restorasyonda olmasına rağmen içeri girebiliyorsunuz. Çünkü bu bahçe kısmı, bu iç kısım bakanlığa ait. Duvarlar ise belediyeye ait. Yani zamanında böyle bir ayrışma yapılmış. E tabi para geldiği için de buradan iyi bir finans kaynağı var. Güzel bir para da geliyor buradan. E, İkisi de bırakmıyor. Şimdi büyük ihtimalle bu restorasyon bittikten sonra, zaten şu anda kulelere falan çıkamıyorsunuz. Büyük ihtimalle bu restorasyon falan bittikten sonra iki kere ücret ödenecek. Birincisi bahçeye girmek için ücret ödenecek. İkincisi kuleye girmek için ödenecek. Burada da şöyle bir sıkıntı var. E şimdi sen bahçeyi gezmek istemiyorsun ama kuleye çıkmak istiyorsan mecbur bahçeden geçmek zorundasın. Dolayısıyla iki kere bilet parası vereceksin. Böyle bir sıkıntı var yani. Yarın öbür gün Rumeli Hisarı açılsa bile böyle bir sorun var. Onu söyleyeyim yani. Kuleler ve surlar İ B B'ye ait. Bahçe Kültür Bakanlığı'na ait. Dolayısıyla böyle bir <laughs> durum söz konusu. Yani ikisinden birisi vazgeçse, desek tamam ben sana bırakıyorum dese bırakabilir ama bunu kim yapar? Yani belediye buradan gelen gelirden kendini niye mahrum etsin? E, bakanlık niye burayı belediyeye versin? Bu da böyle bir sıkıntı var. İşte Türkiye'nin bürokrasi sistemi bu maalesef. Böyle bir durum söz konusu yani. O yüzden bittiği zaman da bir keşmekeş var burada. Ortak bir protokol imzalanacak. Bir yol çare bulunacaklar yani. Tek bir bilet mi yapacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum artık ama. Öyle bir şey olması lazım yani burada. İşte bakın burada görüyorsunuz Hisar'ın bir burcunu. Karşıda Anadolu Hisarı var. Bakın yakından çektiğim fotoğrafı gösteriyorum. Şurada. Yıldırım Beyazıt'ın yaptığı Anadolu Hisarı. Burada ise bakın Rumeli Hisarı var. Şuranın genişliği de altı yüz doksan sekiz metre. Buradan şuradan geçelim diye bakın Rumeli Anadolu Hisarı'ndan ne yapıyor? Anadolu Hisarı'ndan ateşlenen top boğazın yarısına kadar geliyor.
Aynı şekilde Rumeli Hisarı'ndan ateşlenen top da Boğaz'ın yarısına kadar geliyor. Dolayısıyla siz buna geçemezsiniz. Ama Fatih Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nı yapmadığında Anadolu Hisarı vardı burada ve Anadolu Hisarı Boğaz'ın yarısına kadar hakimdi. Dolayısıyla istediğin kadar Rumeli Hisarı'nı yap. Adamlar buradan Rumeli Hisarı olmadığı için burada buradan gemilerle Bizans'a yardıma gidiyorlardı. Dolayısıyla Anadolu Hisarı'nın çok bir etkinliği yoktu. Evet, buradan geçemiyorlardı ama uzaktan geçiyorlardı. Şimdi bu hisarda yapılınca tamamen Boğaz kilitlendi. Osmanlıların kontrolünde. Ve Osmanlı izin verirse gemiler geçiyor, vermezse geçmiyor. Bu kadar basit yani. Sistem bu şu anda. E, dolayısıyla artık Bizans'ın artık denizlerle ilişkisi kesiliyor. Bitiyor artık yani. O yüzden Rumeli Hisarı'nın İstanbul'un fethine katkısı inanılmaz büyüktür. Yani inanılmaz büyüktür yani. Bizans denizi kaybediyor artık. Artık Bizans denizlere hakim değil artık. Tamamen bitiyor yani. Burada Anadolu Hisarı'nda görüyorsunuz. Burada işte bakın o Fatih döneminde inşa edilen bir çeşmeyi görüyorsunuz. Hala akıyor. O da yeraltı kaynağından geliyor suyu herhalde. Hala akıyor buradan. Onu da görmektesiniz. Böyle bir durumda söz konusu. Evet, kısaca Rumeli Hisarı'ndan bu videoda bahsettik. İstanbul'un fethine falan, şu fotoğraf kalsın bu daha iyi. İstanbul'un fethinde ne kadar önemli rol oynadığını, Bizans ticaretine nasıl bir balta vurduğunu ve artık Bizans'ı tamamen denizlerden söküp attığını, denizlerdeki Bizans hakimiyetinin son verdiğini gördük burada. Ve İstanbul'un fethi de tabii ki çok önemli bir figür. Zaten bu hisarın inşasından sonra bir yıl sonra sadece Bizans yıkılıyor bin dört yüz elli üç yılında ve bin yüz yıllık imparatorluk artık tamamen tarih sahnesinden siliniyor ve Osmanlı'nın artık yükseliş devri ta ki ne zamana kadar ikinci Selim hatta üçüncü Murat dönemine kadar e, sürdürecek. O yüzden Rumeli Hisarı İstanbul'un yükseli şey Osmanlı'nın yükselişinin başlangıç noktasıdır aslında. O yüzden bu da çok önemli. İnşallah kısa sürede restorasyon biter. Bakanlıkla belediye de kendi arasında bu çözümü halleder. Bize güzel güzel bu hisarları, şu burçları falan çıkar, güzelce gezeriz inşallah. Evet, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.